Merhaba sevgili oğlaklar, yükselen ve ay burcu oğlak olan arkadaşlarım. Şubat ayı 2019 yılı genel tarot açılımınıza hoş geldiniz. Hadi hemen başlayalım yorumlamaya. Şimdi dikkat etmemiz gerekenler hanesinde Şubat ayı için gelen kartlarımız kılıç üçlüsü ve kupa onlusu. Şimdi burada aile içi huzura, özellikle evli olanlarınız için, ilişkide olanlarınız için, belki evli değilsinizdir ama ailenizle yaşıyorsunuzdur. Her neyse, aile gördüğünüz her kim varsa şu an hayatınızda o aile içi huzur, ilişkilerdeki huzuru, huzurun bozulmaması adına dikkatli olmamız gereken bir ay arkadaşlar. Şubat ayı kalp kırıklıkları, sivri alınmış kararlar, hani mantık doğrultusunda ilerleyeceğim derken kalp kırma, kalplerin kırılmasıyla alakalı dikkat etmemiz gereken, belki hane içinde tartışmaların olabileceği ve bu tartışmalar sonucunda başkalarının kalbini kırabileceğimiz, belki onların bizim kalbimizi kırabileceği durumlar yaşanabilir. Bu yüzden o huzuru bozmamak adına, ilişkinin de gidişatını etkilememek adına sert kararlar almamak, fazla mantıklı davranmamak. Şimdi şöyle, mantıklı evet ama duygulardan yoksun davranmamak diyelim daha doğrusu. Sivri dilli olmamak, çok fazla karşı tarafa soğuk görünmemekte fayda var arkadaşlar. Aldanmaya ve aldatılmaya karşı da dikkat etmek gerekiyor huzurun bozulmaması açısından. Çünkü kılıç üçlüsü geldiği zaman aldatma, aldatılma gibi etkenler de söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu tarz şeylere de Şubat ayında dikkat etmemiz gerekiyor. Peki sürpriz faktörler ne olabilir Şubat ayı için? Gelen kartımız Adalet kartı ve Kupa üçlüsü. Şimdi burada gerçek bir mahkemeden söz edebiliriz bazı oğlaklar için. Bu bir mahkemenin sonlanmasını beklemek, lehimize sonuçlanmasını beklemek, herhangi imzalı bir durumun altına imza attığımız bir durumdan sonuç almayı beklemekle alakalı bir durum olabilir ve bunun hakkında da güzel gelişmeler olacağı görünüyor. Arkadaşlarımızla, çevremizde paylaştığımız, kutladığımız bir sürpriz gelişme arkadaşlar Şubat ayında. Şimdi bununla birlikte herhangi bir ortaklığın güzel sonuç vermesi, bir evlilik haberi, bir birliktelik haberi gündemde olabilir. Burada işte 7. evin konuları, ortaklıklar, evlilikler, ilişkiler, bununla alakalı çevremizle kutladığımız, çevremize güzel haberler verdiğimiz ya da çok sevdiğimiz birinin belki bir evlilik haberi de olabilir. Bununla alakalı sürpriz gelişmeler söz konusu Şubat ayında.
Peki maddi durumlar, finansal durumlar, öğrenim hayatında neler olabilir? Şubat ayında gelen kartlarımız değnek ası ve değnek kraliçesi. Arkadaşlar burada özellikle dişil bir enerjiyle alakalı koç, aslan veya yay kadını olabilir. Yay bireyi olabilir. Bunlarla alakalı güzel bir hareketlenme görünüyor. Belki dişil bir enerjiden bir anne, bir arkadaştan alabileceğiniz bir yardım, maddi anlamda bir yardım. Belki öğrenim hayatınızla alakalı gitmek istediğiniz yolda görebileceğiniz bir destek. Özellikle belki hem finansal bir destek olabileceği gibi bu, hem de gideceğiniz yolun açılmasında birisinin devreye girmesi, birisinin işleri belki ya yardımcı olması ya da sizin adınıza halletmesi söz konusu olabilir. Bununla birlikte bir teklif gelebilir. Sizi finansal anlamda iyi anlamda etkileyecek bir teklif de gelmesi muhtemel arkadaşlar. Burada ne olursa olsun yeni bir hareket görünüyor. Sizi finansal anlamda daha fazla destekleyecek. İşsiz olan oğlaklarımız için burada yeni bir iş fırsatı olabilir. Yeniden bir kadının yardımıyla, belki bir önerisiyle. Bu mümkün. Bununla birlikte arkadaşlar özellikle sevgili oğlaklar kendi işini yapmak isteyen, kendi işinin başında durmak isteyen, bir nevi girişimci aslında olmak isteyenler varsa Şubat ayı bu hedeflerinizi gerçekleştirmek adına güzel bir an, güzel bir ay gibi görünüyor. Bunları fırsata çevirebilirsiniz. Sadece bir hareketlenme gerekiyor işte. Peki aşk hayatında, sevgi hanesinde neler bekliyor sizleri? Şimdi ben bu haneyi çok geniş, kapsamlı tutuyorum. Çünkü zaten özel olarak aşk ilişki açılımını yapacağım Şubat ayı için. Dolayısıyla ben buradaki sevgi hanesini sevdiğiniz kim varsa, baba, anne, arkadaşlar, sevgili, eş, sevdiğiniz kim varsa onun için ayırdığım bir hane burası. Genel bir yorum, herkese hitap etmesini istiyorum çünkü. Şimdi arkadaşlar gelen kartlarımız kupa elçisi ve para prensi. Burada toprak grubundan yine boğa, oğlak veya da Başak burcu bir birey olabileceği gibi su grubundan da arkadaşlar Yengeç burcu, akrep veya da balık burcu bir bireyden gelebilecek olan bir aşk teklifi, duygusal bir teklif söz konusu olabilir. Şimdi zaten Şubat ayında belki 14 Şubat'ta gelebilecek bir hediye olabilir arkadaşlar. Bir davet olabilir. Bu yeni bir ilişkinin başlangıcı da olabilir ama burada bir davet söz konusu, duyguların açılımı söz konusu. Burada bir arkadaşın da devreye girmesi muhtemel. Size bir arkadaşın, üçüncü bir şahsın da işte şu kişi seninle ilgileniyor gibi bir haber taşıması da çok muhtemel. Ama burada daha çok bir davet görüyoruz aslında. Bir yere davet. Dolayısıyla bir yemeğe davet, bir mekana davet muhtemel.
Bununla birlikte özellikle ilişkiyi bir adım daha güvene oturtacak bir hamle görüyoruz burada arkadaşlar. Evet, belki bu hamle burada prens olarak gelmiş. Çok çok hani böyle bir evlilik teklifi olmayabilir ama ilişkiyi bir tık daha güvene oturtacak, bir tık daha evet ya ben bu ilişkiden eminim dedirtecek bir hamle, bir duygusal açılım diyebiliriz arkadaşlar. Duygusal bir hamle diyebiliriz. Peki Şubat ayında artık gözünüzü kapatmanız gereken, belki birazcık sırtınızı dönmeniz gereken durum ne? Gelen kartlarımız değnek onlusu ve değnek şövalyesi. Şimdi burada arkadaşlar eril enerjinin görev ve yeni görev ve sorumluluklar alma konusunda sıkıntı yaşadığını ve bu sıkıntılar yüzünden belki sizin de sıkıntı yaşadığınızı görüyorum. Bununla alakalı belki birazcık artık bu konuya birazcık yüzünüzü dönebilirsiniz. Belki bu kadar üstünde durmayabilirsiniz. En azından Şubat ayı için. Çünkü belli ki sizi sıkıntıya sokuyor bu. İstiyorsunuz ki herkes sizin gibi yapsın işi, istediğiniz gibi, sizin istediğiniz gibi olsun. Ama burada eril enerjinin gerçekten zorlandığını görüyoruz. Gerçekten sorumluluk, evet, onun da yeni iş ve sorumlulukları var bu arada. Erkek arkadaşınız, eşiniz, belki hanedeki bir erkek yeni bir işe geçiş yapmış olabilir, halihazırda yeni bir işe başlıyor olabilir ya da haneyle alakalı yeni sorumluluklar almak istiyor, alma evresinde olabilir ama onun için de güç bir durum görünüyor. Siz de çok fazla fedakarlık yapmış gibi görünüyorsunuz. Dolayısıyla bırakın biraz artık hani yorulmuşsunuz belli ama eril enerjinin biraz o sorumluluğu sizden almasına izin verin. Biraz meydanı bırakın. Belki o sorumluluğu alacak. Kartların söylediği biraz kendinizi fazla yorduğunuz ve birazcık sanki bir tık kendinizi geri çekseniz daha iyi olabilecek gibi arkadaşlar Şubat ayı için. Şimdi gelelim gözünüzü açmanız gereken fırsatlar nelermiş? Evet, gelen kartlarımız Kupa Kralı ve Para Şövalyesi. Şimdi burada arkadaşlar finansal açıdan bakacak olursak eğer, finansal açıdan bir tık daha ileriye gitmeniz için bu bir terfi teklifi olabilir. Bununla birlikte kendinizi gösterebileceğiniz iş yerinde fırsatlar olabilir. Belki bir teklif gelir ve bu teklifi göz ardı etmeyin. O anda size yük gelebilir, belki o anda altından kalkabilir miyim diye düşünebilirsiniz ama evet kalkabilirsiniz. Bu sizin için bir fırsat çünkü hani gözünüzü açmanız gereken bir fırsat. Bununla birlikte ilişki anlamında bakacak olursak da ilişkiyi bir tık yukarıya taşımakla alakalı bir teklif görünüyor arkadaşlar. Belki aynı eve çıkma, belki aileyle tanıştırma, belki ilişkiye dair sorumlulukları paylaşma, belki bir plan, program ama dediğim gibi yani ilişkiyi gerçekten daha sağlam temellere oturtacak bir teklif görünüyor burada karşı taraftan. Ama bu fırsatı kaçırmamakta fayda var. Belki onun için fırsat olarak görmediğiniz ama kartların söylediğine göre birazcık gözünüzü bu fırsatlara açık tutmanız gereken bir dönem. Özellikle maddi açıdan da yatırım yapmak isteyenler ya da iş yerinde nasıl, işlerimi nasıl daha fazla geliştirebilirim ya da ilişkimi nasıl bir tık daha öteye götürebilirim diye rehberlik aldığınız bir kimse varsa hayatınızda, işte o rehbere gözünüzü açmanız, kulağınızı açmanız gerekmekte. Hayatınızda sanki böyle bir üçüncü şahıs da olabilir size rehberlik eden. Ya şunu görmüyor musun? Böyle bir fırsat var, böyle davran, böyle yapmalısın ya da bu ilişki sana iyi geldi, buna şans ver diyenler, sizin yanınızda sanki etrafınızda rehberlik yapmaya çalışan birileri var ve onları dinlemenizde fayda olabilir arkadaşlar Şubat ayında. Peki kestiğimiz kartlarda gelen kartlarımız neymiş? Evet, Büyük Arkana'dan İmparatoriçe ve Değnek Üçlüsü. Şimdi arkadaşlar burada özellikle evli olanlarınız için çocuklarla alakalı analizler yapmak mümkün. Şubat ayını böyle çocukların geleceği, ne olacak, hangi okula gitsin, ne olabilir, işte nereye yönlendirmeliyim, çocukların bakımıyla alakalı, eğitimleriyle alakalı geçecek. Bunlarla ilgileneceğiniz bir ay olabilir evli olanlar, anne olanlarınız için ya da baba olanlarınız için arkadaşlar. Bununla birlikte yeni bir çocuk düşüncesi gündeme gelebilir. Yeni bir bebek yapma düşüncesi gündeme gelebilir ama bunlarla alakalı hemen atılımda bulunmuyorsunuz. Sanki böyle birazcık daha işte şu an doğru zaman mı düşündüğünüz, sorguladığınız bir ay gibi Şubat ayı. Üretkenlik için, yeni şeyler üretmek için bu yeni bir hobi olabilir. Belki hali hazırda olan hobinizi paraya çevirmek olabilir arkadaşlar. Ama burada bir üretkenlikten bahsediyoruz. Aslında oldukça fazla analiz yaptığınızı ve bu analiz sonucunda da artık bunları bir kaynağa, getirisi olan bir kaynağa dönüştürmekle de geçirebilirsiniz. Bunları değerlendirdiğiniz bir ay olabilir Şubat ayı ve güzel bir ay olabilir sizler için. Özellikle maddi kaynaklar açısından arkadaşlar ve üretkenlik açısından. Dediğim gibi bu bir bebek de olabilir hani üreme dediğimiz zaman ama yeni bir para kaynağı ya da hali hazırda elinizde olan şeyleri paraya dönüştürme fırsatları olabilir. Çünkü burada analiz yapıldığını görüyoruz ve bu analizleri de üretkenlik açısından, üretebilme açısından fırsata çevirdiğimizi görüyoruz Şubat ayında sevgili oğlaklar. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.